Canamalar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelişme güzel mi? Selam canımlar. Evet abi, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta benim ilginç bulduğum e, şeyleri deneyeceğiz. Ve abi eğer bu videoyu tam yüz, evet bu videolara bana hiç yüz like geldi. yüz like gelirse bunu nasıl yüklediğimi göstereceğim. Bunu nasıl ücretsiz yüklediğinizi göstereceğim ve aşırı kolay. Eskiden sahte oyundu bu. Sonradan e, bilmiyorum. <laughs> E, sonradan yenilediler galiba. Evet. Evet, yeni bir dünya başlattı bizi. Zaten yeni olacaktı. Ne olmasını bekliyordum ki. Evet, bakın hemen kar. Kar canavarı. <laughs> Kar canavarını görmeye gideceğiz. Tabii ki de öyle bir şey yok galiba bu oyunda. Niye yok ya? Niye yok ya? Uf. Evet. Ee, şu an bir okyanus bulmaya çalışıyorum. Oradan batık gemiyi incelemek istiyorum. Bu olmaz çünkü burada batık gemi yoktur. Yani hangi akıllı akıllı başında olan bir korsan buraya girerse. Yani düşünün siz bunu. Buraya girmez. Buradan zaten gemi geçmez bence.
Ama bu kedi o.
Evet abi, bu videodaki amacımız ilginç şeyleri denemek. İlginç, ilginç şeyleri denemek. Bu ne? Hmm, abi böyle biz bir yere varamayacağız cidden. Her anı görmenizi istiyorum, o yüzden kesmiyorum. Çünkü her an ilginç bir şey olabilir. Bakın. Evet, buldum bir tane okyanus. İleri ileri okyanusa. Daha bazı dünya oluşmuş. Bakalım belki burada bulabiliriz. Ama burası çok da <clears throat> geniş değil yoksa. Ay, balıklara bak, çok tatlılar. Aha, su zombileri.
Evet, şimdi sudan çıkmak var. Bir. Ay Yunuslara bak, çok tatlılar onlar da. Hı? Aa, Yunus benimle birlikte izliyor. Evet abi, videodan çok uzaklaştık. Hemen videoya devam. Niye ikide bir üstü açtığımı merak etmişsinizdir. Bir telefonum bozuldu. O yüzden e, şarjda oynatıldığında Samsung telefonların bazıları da öyle. Öyle oluyor eskilerin. Oynatıldığında şarj edilmiyor. Şarjda bir saniye ayakta kalamaz oldu telefonu. Telefonumda da çok özgeçmişler olduğu için telefonu böyle dayandırmaya çalışıyoruz. Bak. Huawei'den hiç böyle bir şey beklemezdim. Düşe kalka düşe kalka. Telefonun ekranı kırıla kırıla bu hale geldi. Ekranı çok kötü bir kırdım. Yani. Öyle oldu. Neyse, telefonda bahsetmeyelim. Hiçbir şey bulamadım abi ben burada yalnız. Ne okyanus ne bu ne şu, yeri dünyaya mı girsem? Neyse şöyle bir devam edelim. Evet abi, biraz keseyim çünkü siz... <gasps> Dur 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 dur. Bu ne? What the fuck? Bak oyun zorluyor kendisini. Bu ne abi? Nerede başladık? Beyaza dokunmak yasak. Yasak videosu çekmişimdir. O sırada doğduğum yer. <laughs> Cidden çok mantıksız oldu. Bak bak bak, bunlar ne? Abi niye böyle duruyorlar bunlar? Arkadaşlar eğer böyle içeriklerin devam etmesi için like atmayı unutmayın. Eğer yüz like gelirse yine e, istediğiniz yorumlara yazın. İstediğiniz yerde evler yapmayı. Mesela okyanusun üstünde ev yapmayı, dağ, dağ evi yapmayı, normal ev yapmayı yapacağım sizler için. Ve evet, gördüklerimin bazılarını denemeye çalışacağım. Abi biz gidiyoruz gidiyoruz, hiçbir şey çıkmıyor. Ben yeni dünya açıyorum abi. O yüzden bir e, kes canlarım. E, yeni video oluşturmaya geldim.
Tamam, geliyorum.
O sunucuda hiçbir şey yoktu. Ve baktım bir de sunucuda hiç kimse oynamıyor. Bakalım nerede doğduk. Oo, adada. Tropikal adada doğduk. Oo, tropikal ada. Bakın bakın bakın. Çok şanslıyız. Göstereceğim bir yer çıktı. Evet arkadaşlar. Sonunda gösterebileceğim size bir yer çıktı. Buradaki ışıkları görüyor musunuz bilmiyorum. Bu ne? Bunu lütfen yorumlarda yazın bana. O ne lan? Hiçbir Hiçbir fikrim yok ama gösterebileceğim bir şey çıktı sonra. Bir tane de batık gemi inceleyeceğim eğer buralarda varsa. Hemen atlıyoruz suya. Görüşürüz. O ne? O balık tek göz. Tek göz geldi. Tek göz. <laughs> Tek göz geldi abi. Tek göz. Ben buna tek göz diyeyim. Evet abi, burada ne var? Ay, taşların dekoruna bak. Çok sevdim. Şunları ben bir öldüreyim ya. Bu ne abi? Atom balığı mı bu ne? Atom balığı. <laughs> Bakayım. Bu zarar veriyor mu? Hiçbir şey bilmiyorum bu balıkla ilgili. İlk defa görüyorum. Tabi izledim, bazı videolarda görmüştüm. Orada bir şey vardı. Gördünüz mü? Kolları çıktı bu arada. Beni izliyor. Şeytana bak, beni izliyor. Bu ses ne kanka? Anaz. Şimdi küfür edeceğim de olmayacak. Abi tamam, ben bu videoya on sekiz yaş üstü yazacağım. Nasıl kim bu ne lan? <laughs> Diyeceğim. Ay, bu ne? Abi ne ses çıkıyor bundan? Ben bunu hiç sevmedim. Su altında T N T patlatamıyoruz. Ya sen bir siktirin gidin ya. Ne korkutuyorsunuz beni? Haksızlık. Siktir git. O ne? Ya bir gidin ya. Yürüyemiyorum zaten. Ne? Kazacağım burayı, merak ettim. Ya bu ne ya? Abi bunların amacı ne? Bana bir anlatır mısınız bunu? Eğer abi bunların amacı önemli bir şeyse gelip buraya size söz veriyorum geri inceleyeceğim. Çünkü ben bunların amacını hiç bilmiyorum ve adını da bilmiyorum. Bilmediğim bir şey. Bak. Kanka biz. O ne lan? Bu ne? Siktir, köpek balığı mı lan? Onun kim? Bu ne lan? Kanka bu ne? Ne? La sen de bir çık.
Sen kimsin? Bu ne?
Ne yapıyorsun?
Yüzmüyor da ya. Yüzünü de gözünü de göstermiyor.
Değil mi? Evet, seni yiyecek oldum. Yemiyor ben onları.
La bir çık. Duvara giriyor manyak ya.
Ay. Buldum. Aa.
Çık lan. Manyak. Bak siktir bir git ya. Ne yapıyorsun? Aa, bu köpek balığı mı? Köpek balığı galiba bu. Yüz ya. <laughs> Bak S N T yatırım patlatırım. Abi İsrail'in numarasını bana bağlar mısınız? Bir tane, hatta Amerika'yı bağlar mısınız bana? Bir tane e, oradan atom bombası sipariş etmek istiyorum. Amerika'yı bağlayın. Pardon abi arkadaşlar, İsrail'i ben de hiç sevmiyorum. İsrail yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Bak bak bir siktir git kanka ya. Ya öldüreceğim ben seni. Sinir ettin sen beni. Yüzünü göster. Yüzünü de hiç göstermiyor. Kanka biz. Kanka öl lan. Hiçbir şey de çıkmadı manyaktan. Bu ne abi? Bunu lütfen bana bir söyleyin. Bu köpek balığı tapınağı mı? <laughs> O nasıl kelime? Ha, evet, batık gemimiz burada. Bakın abi, batık gemi de var bir tane burada. Evet, bir tane de batık gemiyi inceleyelim. Okyanusta doğdum, çok iyi oldu. Bir de batık gemiyi inceleyelim. Of ya. O ses nereden geliyor ya? Uygar, bu izlediğin ne senin? Allah aşkına. <laughs> O sesi geliyor, bu ne biçim ses? Bu çok zengin bir e, zengin zengin hali. Ha, batmış. Ne zengini? Batmış kanka gemi. Aa, bu ne? Ha, anladım. Ya sen de bir abi abi elim elim çok kötü kaşınıyor. İkide bir dur duruyorum o yüzden. Bu kaptanın sıpındığı yer galiba. Kırın abi burayı. Ben giremiyorum burada. Anlaşamıyorum ben. Hah, sandığımız buradan gelmiş.
Evet abi böyle e, bunların ne kadar büyük olduğuna bağlı e, böyle şeyler çıkıyor. Aa, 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 bak bir tane daha sandık var. Bak onu kaçırıyordum. Bir tane daha sandık var. Bu ne lan? Zehirli patates. Aha zehirli patates bulduk. Patates. Zehirli patates bulduk. Bunları yiyince ne oluyor? Şöyle ekranımız. Bir şey anlamadım. İşte bu batık gemi mi? <laughs> Kanka azıcık daha kazan bir şeyler çıkar buradan. Ben bir sandık var sanıyordum. Evet abi iki tane sandık var galiba. Biz çıkalım. Şu orayı zaten kastım. Hı, çıktık. Tamam, şöyle şeyler var. Evet şey var, evet şey. Bir şey birazcık da bu tarafları inceleyelim. Abi ben böyle burada kendimi duyuyorum. Biraz yüksek sesle konuşursam size özür dilerim çünkü e, e, videonun sesi çıkmıyor. Evet burada tek e, şey var. Ben kendimi burada bırakırım. Belki burada adada kalma, hayatta adada kalma videosu çekeriz, bilmiyorum. Belki çekeriz yani. Aa, aa, balık yuvaları ya siz ne kadar tatlısınız. Balık yuvaları var. Bu ne? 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 Evet. Yerleşelim bakalım buraya. Şaka yapıyorum tabii ki de. Bu bilinmeyenler videosu. Evet, gördüğünüz gibi eğer çok yüksek boyutlu şeyler olursa böyle ganimet çıkıyor. Ve şu hazine haritasına da ben bakmak istiyorum ve bilinmeyen haritaya da bakmak istiyorum. Bilinmeyen haritaya bakalım. Sıfır harita. Hı hı. Evet, ben neredeyim kankacığım şu an? Ben hazineye neredeyse çok yakınım. Evet, döndüm. Tam buraya gitmem gerekiyormuş. Hazineyi bulmak için gidiyorum. otuz saat sürecek benim bu hazineye gitmem bu arada. Gitmiyor bu.
Kanka burada ne kadar şey olabilir ki? O zaman aklıma bir fikir geldi. Bütün gördüğüm odaları patlatmak. <laughs> T N T'm nerede? Bütün gördüğüm odaları patlatacağım. Ve böylece çok kolay bir şekilde bulacağım. Çünkü ben buyum lan. Ölümsüzlük totemi. Ölümsüzlük totemi. Ne ölümsüzlük? Kartal geçti az önce duydum. Ay. Ay çok komik. Ay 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 ay. Gece mi oluyor? Ya öf, ne gecesi ya? Bakayım haritaya bir. Yalnız dondu mu? Bebişlerim, benim telefonum dondu. Size donduğuna söz etmemiştim galiba. Bu videomuz buradan bitiyor. Sonra bu hazineyi bulmak için tekrardan sizinle birlikte olacağım. Ve evet, fotoğraf da çekemedim bu video için. Bu videoyu burada kesiyoruz. Keşke ilk önce fotoğraf çekseydim. De. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sona erdiriyorum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bundan paylaştıktan hemen sonra diye video gelecek. Seviyorum. Görüşürüz.